Lan bu adam kaç canlı? Altına bomba bağladık gene kurtuldu.
Ağam yapabileceğimizi yaptık.
Yaptığınızda ne işe yaradı lan? Gebermedi.
Seyit Bey, bence bir an önce ülkeden ayrılmanız gerekiyor. İşi inada bindirmeye hiç gerek yok.
Avukat, sen bu ara bana akıl vermeye başladın. Haddini bil, canımı sıkma.
Sizin iyiliğiniz için Seyit Bey. Daha fazla bekleyecek zamanınız yok. Artık gitmeniz gerekiyor. Sakince düşünürseniz bana hak vereceksiniz.
Haklısın avukat. Artık gitme zamanı geldi. Toparlanın, hazırlanın. Gidiyoruz.
Usta yine ipten aldın kardeşini.
Ya boş ver oğlum, bunu mu konuşacağız? Geçti gitti işte.
O kadar basit değil usta. Düşününce delirecek gibi oluyorum yani. O bomba patlasaydı var ya, parçam kalmayacaktı şimdiye.
Ama patlamadı. Hallettik, bitti gitti artık geçti. Bu kadar kafaya takma, sonra kafayı yersin oğlum.
Sen nasıl adamsın ya? Karın orada hamile. Sen geldin beni kurtaracağım diye böyle bomba kurcaladın.
Harbi ya, değil mi? Ne manyaklık ya. Tabii bırak patlasın, sana ne yani?
Yok yok yapamazsın sen, bensiz yapamazsın. Bırakamazsın kardeşini. Bırakmadım valla. Şaka bir yana kimse yapmaz senin yaptığını ha. Eyvallah usta.
Eyvallah kardeşim. Yalnız o solmaz itini bir an önce bulmamız lazım. Herif sürekli elimizden kaçıyor.
Ona da emri veren Seyit hadisi. Asıl ondan başlamak lazım.
Ne Seyitmiş arkadaş. Herif bela oldu başımıza ya.
Usta.
Ne oldu?
Kalk gidiyoruz.
Nereye lan?
Seyit alçağını almaya gidiyoruz.
Ne? Nasıl ya?
Basbaya.
Yürü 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 o zaman.
Hadi hazır olun. Birlikte çıkacağız. Araçları hazırlayın. Hadi çabuk. Çabuk olun. Hadi acele acele. Her şey hazır mı?
Harbiden Seyit bu. Nasıl buldun usta?
Yasin sayesinde.
Yasin kim be?
Faydalı bir arkadaş. Anlatırım sonra. Versene şunu.
Rıza baba arıyor.
Buyur baba.
Nereye kayboldunuz? Sesiniz soluğunuz çıkmıyor. Her şey yolunda mı? Otur.
Biz de tam sizi arayacaktık baba. Az önce Seyit'in yerini öğrendik. Hüsnü'yle baskına gidiyoruz.
Seyit ha? Güzel, iyi. E, size destek kuvvet yolluyorum, tamam mı? Hadi.
Ne oldu baba?
Baba Seyit'i mi bulmuşlar?
Mesutlar şu an Seyit'in saklandığı eve baskına gidiyorlar. Oyalanmadan siz de çıkın yardıma ha? Ne yaparsanız yapın ama Seyit'i almadan da dönmeyin.
Tamam.
Tamam mı? Hadi.
Baş üstüne müdürüm.
Hı.
Kalabalık olabilirler, dikkatli olalım.
Seyit burada mı? Emin miyiz?
Bilgi kesin içeride.
Solmaz.
O da burada.
Hadi başlıyoruz.
Ben bir dışarı çıkıyorum.
Tamam.
Teslim ol.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Burayı nereden buldular?
Lan nasıl saklanıyorsunuz? Nereden çıktı bu adamlar?
Sen hiç konuşma. Mesut geberip gidemedi, bırakmadı peşimizi.
Ben ne dediysen ne istediysen yaptım ya.
Becerememişsin işte lan.
Kaçıyor, kaçıyor lan!
Vurun lan onları.
Usta sen onları oyala.
Nereye gidiyorsun?
Seyit kaçacak.
Ah. Ah.
Nereye kaçacaksın Seyit? Kaldı mı yerin yurdun?
Bırak, bırak gideyim. Seni ihya ederim.
Ne yaparsın?
Para, mal, mülk, ne dersen o. Varımı yoğumu al. Beni sal bırak komiser.
Sen benden mazlum mu aldın? Ben senin paranı alıp bırakacağım öyle mi?
Anlaşalım bak. Ne olduysa oldu. Ölen öldü, kalan kaldı. Hadi, hadi bırak.
Sen neden kaldın Seyit? Ne halt etmeye kaldın böyle köpek gibi? Biliyor musun?
Ah.
Benim elimde gebermek için kaldın. O kadar kaçtın göçtün. Adamların, bombaların, paran, pulun, sülalen. Hiçbiri kurtaramadı seni bak. Kaldık baş başa.
Yapma, yapma, yapma.
Şşş, şşş. Bitti, sus artık.
Ah.
Sen benim canımı aldın, ben seni bırakamam Seyit. Bitti.
Mesut. Mesut.
Usta ne yapıyorsun? Aldık adamı, takalım kelepçeyi, bitsin gitsin kardeşim hadi.
Böyle bitmez, bitmedi.
Mesut, bu sefer değil. Bak bu sefer başka. Hadi canım.
Hmm. Siz biraz uzaklaşın, çatışmada deriz. Bize ateş açtılar deriz.
Tamam açtılar. Ama aldık herkesi. Seyit de tamam. Hadi kardeşim.
Yapma.
Mesut. Hadi gidelim. Elimiz temiz gidelim. Bu adamla kirletmeyelim kendimizi ha. Benim hatırım için. Mazlum'un hatırı için.
Bu, bu mazluma acımadı. Karıncayı incitmeden yaşadı öldü mazlum. Bunlar ona acımadı.
Sen bize acı Mesut. Gel yapma canım hadi. Hadi bize acı. Biz bunlar gibi değiliz Mesut, bırak.
Kalk.
Dur.
Kalk.